Aslında grup teorisi sınavını yapsak iyi olurdu burada. Var mı sınav elinizde?
Sınav soruları WhatsApp'tan gönderebilirsin.
Evet. Ha, bende de var. Evet, WhatsApp'ta bende de var. Bulurum galiba. Hakala kuramı kolaydı. Şey yaptım. Ee, bir e, graduate school'un e, qualifying'den basit soruları aldım. Oradan aldım.
Baktım ya da.
Ha?
Baktım ya da.
Attığın yerde. İyi. Evet. Hı hı. Önce bir soruyu düzelteyim, şey yapayım sınavı. Ondan sonra sizin e, sınavlarınıza bakarız. Şimdi birincisi ne diyor birinci soru? N ikiden büyük eşit. Centralizer, simleğin içindeki centralizer'ı neyin? bir ikinin. Böyle yazayım artık. İki tarafı artık yok. bir iki makasının merkezleyicisini soruyor birinci soru. Ee, şimdi şeye bakmak lazım. Bir herhangi bir grup olsun G. Sonra bir eleman alalım buradan, bir A alalım G'den. Ve G'den G'ye giden in A, inner automorphism of A. G'yi G'ye götürüyor. Buradan bir X'i ne yapayım? A X A'nın tersi. Buna gitsin, buna gitsin. Bu fonksiyon bir homomorfi. Çünkü buna A X Y koyarsanız buraya eğer eşittir bu A X A'nın tersi kere A Y A'nın tersi. Değil mi?
Dolayısıyla bir grupta tabii değiş, grup değişmeliyse e, ya da A merkezdeyse bu tabii ki e, X olacak, X eşit olacak. X'i X'e götüren homomorfi olacak. Pek bir ilgi çekici değil. Değil mi? Yani identity. Dinliyor musunuz? İlayda şöyle bir kenara bir şey geçsene. O da yani ne sen beni görüyorsun ne ben seni görüyorum. Bu bir otomorfi. Dolayısıyla eğer grup komütatif değilse sim N gibi bunun böyle bir sürü otomorfisi var. Sim N'de çünkü yani biliyorsunuz merkezi yok. Yapacağız birazdan da. Şimdi G'yi sim N alırsam ve A da burada, A da buradan bir eleman. Neye tekabül ediyor bu? Neye tekabül ediyor? bir, iki, ne var? Önce A'nın tersini yapıyoruz. Buradan buraya A'nın tersiyle gidiyoruz değil mi? A'nın tersi. A'nın tersi. Bir sayıya uygulayacağım bunu. beşe uygulayacağım, dörde uygulayacağım. Önce A'nın tersini uyguluyorum. Sonra X'i uyguluyorum. Sonra bir de A'yı uyguluyorum. Tekrar A'yı uyguluyorum. Mesela A böyle olsun. A, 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 A buradan buraya gidiyor. Buradan da buraya gidiyor. A. Burada A'nın tersini uyguluyorum. Ben ne yapıyorum? Burada mesela diyelim ki iki yediye gidiyor diyelim ki burada. Burada X bir şey yapıyor. Veya beşe götürüyor diyelim ki. Sonra beşte bir yere götürüyor. Tekrar bunu bir yere götürüyor. dokuza götürüyor. Şimdi ne oldu? X yediyi beşe götürürken A, X, A'nın tersi ikiyi dokuza götürdü. Bu A'yı bir nevi sözlük olarak düşünebilirsiniz. Bir çocuk var, sayıları yanlış öğrenmiş. bir, iki, üç, dört, beş, beşe kadar diyelim ki. Bir yerine bir yerine dört diyor. iki yerine bir diyor. üçü doğru öğrenmiş. dört yerine beş diyor. beş yerine iki diyor. Tamam. Bu, e, bu bizim alfabemiz. Bu biz. Bu çocuk diyelim ki. Bu bizceden çocukçaya. Çocuk, çocuk bir yerine dört diyor. Çocuk dört dediği zaman bir anlayacaksın.
Biz bir dersek çocuk dört anlıyor. Sonra isterseniz şöyle yapalım. Çocuk, biz, biz, çocuk. Sonra biz bir transformasyon yapıyoruz. Ne, ne bileyim, biri ikiye götürdük, ikiyi üçe götürdük, üçü dörde götürdük, dördü beşe götürdük, beşi de bire götürdük. Ondan sonra, sonra e, bizden çocukçuya bir, iki, üç, dört, beş. Bu da bir dörde gitmiş, bu da dört bire gidecek. Bu da iki bire gitmiş, bu da bir ikiye gidecek. üç üçe gitmiş, e, dört beşe gitmiş, beş dörde gidecek. Ondan sonra son ikide beşe gitmesi lazım. bir dörde gitti, dört bire gidecek. iki bire gitti, bir ikiye gidecek. üç üçe gitti, dört beşe gitti, beş dörde gidecek. beş ikiye gitti, iki beşe gidecek. Ha? Şimdi biz çocuğa, biz çocuğa, mesela bu, bu neye benziyor bu? Bu bizce bu bir, iki, üç, dört, beş değil mi bu? Bu transformasyon yapıyor buradaki. Çocuk için ne yapıyor? Çocuk çocuk bir yerine kaç diyordu bir yerine? Bir yerine dört diyor. İki yerine bir diyor. Ondan sonra üç yerine üç diyor yine. dört yerine beş diyor. beş yerine iki diyor. Çocuk için bunu yapıyor bu.
Yanlış yazdık galiba.
Belki de. Bu bunu yapıyor. İşte çocuk çocuk bize soracak. Ee, bir nereye gitti diye soracak. Bir sözlüğe bakacağız. Bir demek ki dört demek istiyor. dört beşe gidiyor ama beş dersem anlamaz. dört diyeceğim. bir dörde gidiyor diyeceğim. Bir değil mi? Bir, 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 birin nereye gittiğini sordu. Birin nereye gittiğini sordu. E, dört demek istiyor. dört beşe gidiyor. beş dersem anlamaz. dört diyeceğim. bir dörde gidecek. Sonra dört nereye gidecek diye soracak. dört diyor. beş demek istiyor aslında. beş bire gidiyormuş ama bir dersem anlamaz. beş diyeceğim. beş. beş nereye gidiyor? iki demek istiyor. üçe gidiyor. Bu da üç. Sonra üç, üç doğru söylemiş. dört, bir. Hop. üç, üçe gidiyor. üç, dörde gidiyor. dört, bire gidiyor. Olmaz ki.
üç cycle'da olmayacak.
Ha?
üç cycle'da olmayacak.
Böyle bakalım. bir, dörde gidiyor. dört, beşe gidiyor. beş, dörde gidiyor. dört, beşe gidiyor. beş, bire gidiyor. bir, ikiye gidiyor. Hop. dört, ikiye gidiyormuş. Yanlış yapmış. Sonra iki, bire gidiyor. bir, ikiye gidiyor. iki, beşe gidiyor. beş, ikiye gidiyor. iki, üçe gidiyor. üç, üçe gidiyor. üçte bir gitmesi lazım. üç, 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 dört, dört, bir. Ha?
Çocuk için bu. Yani yaptığım şey e, harfleri değiştiriyorum. Yani bir yerine insanoğlu bir yerine, insanoğlu değil Türkler, bir yerine beş dese, beş yerine dört dese, üç yerine iki dese falan. Yani ne fark eder ki? Sayılar özünde bir şey değişmez değil mi? Yani işaretleri de değiştirsek. Bu onu yapıyor. Conjugation burada. Conjugation denir buna. Önce işte bir dilden İngilizceden Türkçe'ye çeviriyor. Sonra permütasyon yapıyorsun. Sonra tekrar Türkçeden İngilizceye çeviriyorsun. Anlaşılıyor değil mi? Evet. Şimdi bunu değiştirmeyecek. Ne demek bunu değiştirmeyecek? E, sabit tuttuğu her şeyi, değil mi? Ya bu, bu ne yapıyor bu? Bu sadece bir ile iki arasındaki farkı bir ikiye, ikiye bire götürüyor. Diğerlerini dönüştürmüyor. Zaten bu yüzden conjugation yaptığın zaman bak mesela diyelim ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Diyelim ki bunu aldık. Bir tane daha alalım bunun gibi. Ee, bir, iki, üç, yedi, dört, beş, dokuz, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Bununla bunun arasında aslında bir fark yok. Grup teorisi açısından. Bu iki elemanın yerini değiştiriyor. Üç elemanın yerini değiştiriyor döngüsü olarak. Dört elemanın yerini değiştiriyor döngüsü olarak. Evet. Yani ne yapıyor bu? Bu böyle bir şey var. Burada böyle bir şey var. Burada da bir kare var böyle. Bu düğmeye basıyorsun. Yani bunu uyguluyorsun. Bu yüz seksen derece dönüyor. Bu kaç dereceyse artık bu yüz yirmi derece dönüyor. Bu da doksan derece dönüyor. Bir tek atıyor. Bu da aynı şeyi yapıyor. Değil mi? Dolayısıyla bunda bunun arasında fark yok. Demek ki aslında bir otomorfi olması lazım bunu buna yollayan. O otomorfi de iç otomorfi. E, dördü beşe yolla, beşi ikiye yolla. İstersen dördü ikiye, beşi bire yolla. O, o da olabilir. Burada bunu böyle yap. Burada da böyle yap. Ya başka da yapabilirdin tabii. Yani ne olacak bu? bir nereye gidecek? bir üçe gidecek. üç. üç dörde gidecek. dört bire gidecek. bir üçe bu bitti. üç, bir, üç, dört. iki sonra iki yediye gidecek. yedi dokuza gidecek. dokuz altıya gidecek. altı beşe gidecek. beş ikiye gidecek. Bitti. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz mi kaldı? beş, sekiz, bir de sekiz kaldı. sekiz de kendisine gidecek. sekiz, sekize gidiyor.
Buna A dersek buna, A dersek buna, buna e, X diyelim, buna da Y diyelim. E, ya bu ya da bu Y'ye eşit olacak. İkisinden bir tanesi. Hangisi bilmiyorum. Ee, A'nın tersiyle bir dörde gidiyor, dört beşe gidiyor, beş ikiye gidiyor. Demek ki bir ikiye gidecek. Demek ki bu olacak. Bu eşittir Y. Eğer iki tane simlenin iki elemanının tipi aynıysa, bunlar yani döngü sayısı aynıysa, o zaman onlar birbirine eşleniktir. Aralarında bir fark yoktur. Grup teorisi açısından bir fark yoktur. Tabii birinin etkisiz elemanı olduğu önemliyse o zaman fark eder. Yani bir iki permütasyonuyla beş altı permütasyon arasında bir fark yok. Eğer sayılar arasında bir fark gözetmezsen, biri özel bir konum verirsen tabii o zaman olmaz. Değil mi? Dolayısıyla bu ne olacak? Bu ne olacak? Bu herhangi bir tane G aldığın zaman G'nin tersi bir iki G aynen burada olduğu gibi aynı tipte bir şey olmalı. A B türünden bir şey olmalı. Evet. Yani bu ne olacak? Bu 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 ne? Bu G'nin tersi G'nin tersi biri nereye götürüyor? G'nin tersi birini. Önce bire götürüyor, sonra ikiye götürüyor, sonra G'nin tersi ikiye götürüyor. Bu bu olacak. Ha? Dolayısıyla bu öyle G'ler ki öyle G'ler ki G bir ve G iki bir iki kümesinde. Bunu yazabilirsin de istersen böyle yap. G'nin tersi bir iki G eşittir bir iki yap. Bu bir ikiye yolluyor. Bunu da bir ikiye yollaması lazım. Bu G bir değil mi? Eğer nasıl yapacağız bunu? Bunu bu öbür tarafa dizersen bir iki G eşittir G bir iki D. Şimdi ondan sonra bakalım. Bu üçü nereye götürecek? Bu üçü üçe götürüyor. Bu G üçe götürüyor. Bu üçü G üçe götürüyor. Bunun da üçü G üçe götürmesi gerekiyor. üçü G üçe götürüyor ama G üç eğer bir ya da iki ise onu değiştirir. Değil mi? Dolayısıyla G üç, yani G üçün bir ya da iki olmaması lazım. Bak burada üç nereye gidiyor? Burada üç üçe gidiyor. Sonra G üçe gidiyor. Demek ki burada üçün G üçe gitmesi lazım. üçe G'yi uyguladık. G üç tamam. Sonra G üçün değişmemesi lazım. Demek ki G üçün ne bir ne iki olması lazım. G dörtte, G beşte, G altıda öyle. Yani üç, dört, beş, altı, yedi bunlar kendi alanında dönüşecekler G tarafından. Ha? bir ve iki de kendi alanında dönüşecekler. Yani bu G bir ve ikiyi dönüştürecek. Bir de üç, dört bunları dönüştürecek.
Yani ne olacak? Eşittir. Ne olacak bu? Eşittir. Ee, bunun simi sim bir iki çarpı sim üç dört n. Yani e, burası kaç? N, n eksi iki faktöriyel burası. Burası iki faktöriyel. Burası iki. Burası n eksi iki faktöriyel. iki çarpı n eksi iki faktöriyel tane elemanı var. Ha? Peki. Peki bunun kaç sim ne? Bunun kaç elemanı olacak? Şimdi şöyle bir şey yapalım. Genel, genel teori yapalım. G herhangi bir grup. A, G'nin bir elemanı. İki tane şey tanımlayacağım. Bir tanesi A üstü G. Bunlar şu olacaklar. Bunlar. G'nin tersi A G. Öyle ki G G'deyken. Buna, buna bu A üstü G yazılır bu. Böyle yazılır. Kuvvet almak falan değil. Bunlar yani A'nın eşlenikli sınıfı. G burada, A burada. A'nın eşlenikli sınıfı böyle bir şey. Böyle gösteriyorum. Başka bir tane B alırsanız eğer A'nın eşlenikli sınıfıyla B'nin eşlenikli sınıfı ayrıktırlar. Kesişmezler. Çünkü yani burada A'dan A bire gidebiliyorsan, yani bu A üstü G ise eğer, buradan da buraya gidebilirsin değil mi? Bu G yerine G'nin tersini uygula. Değil mi? Bu G'nin tersi A G. Burada başka bir tane var. Burada H'nin tersi A H var. Burada K'nın tersi A, A K var. Birinden diğerine geçebilirsin. Bunu soldan K ve önce K sonra H'nin tersiyle çarp. Aynı şey, benzer şeyi burada yap. Bunu bulursun değil mi? Her yerden her yere geçebiliyorsun. Demek ki bunlar, bunlar bir denklik, denklik ilişkisi bu. Tamam. Eşlenik, eşlenik denir bu elemanlara. Bu demektir ki grup teori açısından bu elemanla bu eleman arasında fark yok demektir. Çünkü bir otomorfi var bir tanesinin diğerine götüren. Bunun merkezleyicisinin elli elemanı varsa her birinin merkezleyicisinin elli elemanı vardır. Tüm merkezleyiciler de izomorfturlar.
A'nın derecesi yedi ise e, A B'nin de derecesi yedi olmak zorunda. Falan falan yani her şey. Tüm grup teoretik özellikleri aynı olması lazım. Tabii A'nın bir uzunluğu olabilir. O uzunluklar farklı olabilir yani uzunluklar. Uzun, yani başka özelliklere saygı duymak zorunda değil. Topolojik özellikleri olabilir, analitik özellikleri olabilir, büyüklük küçüklük olabilir. Onlara saygı duymak zorunda değil. Ama grup teoretik özelliklere saygı duymak zorunda. Şimdi evet. Sonra bu var. Bir de A'nın merkezleyicisi var. S G A. Bu da öyle C'ler ki G'deki A C eşittir C A. Bu bir alt grup bildiğiniz üzere. Herhalde biliyorsunuzdur bunu. İki tane eleman arasında A'la değişen, çarpımla da değişir. Peki. Şimdi şöyle yapalım. G'den şimdi A üstü G'ye giden örten bir fonksiyon var. Bu G'yi alıyor. G'nin tersi A G'ye götürüyor. Bu örten tabii ki. Tanım gereği. Örten. Şöyle resmini çizeyim bunun. G burada. A üstü G de burada. Örten. Örten. Şimdi bakalım ne zaman A üstü G bir, bu da ne zaman ne kadar birebir değil? Ona, onu görmek istiyorum. Ne zaman A üstü G bir, A üstü G iki eşit olur? Değil mi? Bakalım bunu kontrol edebilecek miyim? Mesela bunu, bunu sağlayan bir tane G bir aldık. Bunu sağlayan G'lere bakıyoruz. G bir ve G iki buna bakıyoruz böyle. Eğer bunu kontrol edebilirsem, sayısını kontrol edebilirsem bunun sayısı hakkında bir fikir elde edebilirim. Değil mi? Ne zaman bu eşit olur? Ancak ve ancak G birin tersi A G bir eşittir G ikinin tersi A G iki ise. Bunu bu tarafa al, bunu bu tarafa al. Ancak ve ancak G iki, e, öyle mi yapayım, öbür türlü yapayım bir dakika. Öbür türlü yapacağım. G biri bu tarafa alacağım, G ikiyi bu tarafa alacağım. A G bir, e, bir dakika. G ikiyi buraya alacağım. G iki, G birin tersi A eşittir A, G iki, G birin tersi. A bak burada da aynı elemanı bulduk, burada da aynı elemanı bulduk. Demek ki G ikinin ter, G iki, G birin tersi A'nın merkezleyicisinde. Yani ancak ve ancak G iki neredeymiş?
G birin sağ kosetinde. Değil mi? Yani burası, burası, şurası G bir kere A'nın merkezleyicisi. Bunların hepsi aynı yere gidiyor. Demek ki A üstü G'nin eleman, grubun sonunda olduğunu varsayalım şimdi. Grubun sonunda olduğunu varsayalım. A üstü G'nin eleman sayısı demek ki G bölü merkezleyicinin eleman sayısına eşit. Bu da G'nin eleman sayısı bölü merkezleyicinin eleman sayısı. Yani bunu yapman için e, grubun sonunda olması gerekmez. Bu her zaman doğru. Bu da bir küme var, bu da bir küme var. Aralarında eş, eşleme var. Demek ki eleman sayıları aynı. Ama buradan buraya geçmek için grubun sonunda olması lazım. Bir kardinali başka bir kardinale bölemezsiniz. Bölme yok kardinallerde. Değil mi? Aslında ordinallerde kalanlı bölme var. Cantor canonical form görmüştük. Ama kardinallerde yok. Demek ki bu doğru. Şimdi bakalım burada. Burada bakalım. Şu, buraya bakalım. bir iki üstü simne. Kaç tane nedir bunlar? Aynen bu tipte olan makasların sayısı. Değil mi? Bunun eleman sayısı kaç? N'nin ikilisi tabii ki. İki tane seçiyoruz. Peki. Sentral eleman sayısı kaç bulduk? Kaç bulmamız lazım aslında? Bunun eleman sayısı simne'nin eleman sayısı oraya göre bölü bir ikinin eşlenikli sınıfının eleman sayısı değil mi? Şurada. Bunların yerlerini değiştir. Bu n faktöriyel. Bu ne? Bu da n'nin ikilisi. <clears throat> Ne olacak bu? N faktöriyel bölü n kere n eksi bir bölü iki çarpı iki yapalım. Bu, bu ne, ne kaldı burada? N eksi iki faktöriyel çarpı iki kaldı gördüğünüz gibi. Değil mi? Bu da aynı şeydi. Değil mi? Peki. Şimdi bunun merkezleyicisini bulun bakalım. Kaç elemanı var mesela?